Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem haşlayıp hem de yağda kızartabileceğiniz, derin dondurucularınızdan hiç eksik etmeyeceğiniz, lezzetli mi lezzetli, çatlamayan içli köfte tarifini anlatacağım. Gelin şimdi yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle genişçe bir tavama sıvı yağımı alıyorum. Yarım kilo kadar yağlı dana kıymamı kavurmaya başlıyorum. Bir spatula yardımıyla kıymamı iyice kavur-, kavurmaya başlıyorum. Kıymam kavrulurken ayrı bir tavada sıvı yağımı alıyorum tekrar ve ince ince kıymış olduğum soğanlarımı ekliyorum. Soğanımı kıymamın üzerine de ekleyebilirdim ama bu şekilde iç harcımız çok daha güzel kavruluyor. Çok daha lezzetli oluyor. Kıymamı iyice birbirinden ayrılacak şekilde kavuruyorum. Bir spatula yardımıyla eziyorum. iki yemek kaşığı kadar tereyağımı ekliyorum şimdi. Soğanlarımı da iyi bir şekilde kavuruyorum. iki yemek kaşığı kadar karışık salçamı kıymama ekliyorum.
İyice kavurmuş olduğum soğanımı üzerine, kıymamın üzerine ekliyorum. Soğanımı iyice kıymama yediriyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı reyhan, az zencefil ve az e, karabiberi ekliyorum. Son olarak da bir, bir buçuk tatlı kaşığı kadar tuzumu ekliyorum. Hazırlamış olduğum harcımı iyice soğutmaya alıyorum. Soğuyan iç harcıma bir kase kadar ezmiş olduğum ceviz içimi ekliyorum. Bir kase maydanozumu, ince kıydığım maydanozumu ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Ceviz içimi ve maydanozumu kıymamı yediriyorum. İç harcım çok lezzetli gözüküyor. İyice soğudu. Bu harcı birkaç saat önceden hazırlayabilirsiniz ve soğutabilirsiniz. Çok daha güzel sonuç alacaksınızdır. dört su bardağı kadar köftelik bulgurumu alıyorum yoğurma kabıma. Burada el ile de yoğurabilirsiniz, mutfak aparatınız yoksa. iki su bardağı kadar kaynar suyumu ekliyorum. Bir miktar bekletiyorum bulgurumun şişmesi için. Karıştırıyorum ve beklemeye alıyorum. Şişen bulgurumu karıştırıyorum ve yarım kilo kadar yağsız kıymamı ekliyorum. İsteğinize göre kıyma kullanmayabilirsiniz ama kıymalı kullandığınız takdirde dış harcının çok daha lezzetli oluyor. Mutlaka bu şekilde de deneyin. Bir yemek kaşığı kadar da salçamı ekliyorum.
bir yemek kaşığı un, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı reyhan, bir tatlı kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşı, bir buçuk tatlı kaşığı kadar da tuzumu ekliyorum. Burada bir yumurta koydum ama sonradan bir yumurta daha ekledim ve şimdi yavaşça çırpıyorum. Bu işlem on beş dakika kadar sürüyor ama elimizle yoğurursak yarım saat kadar da sürebilir. Elimizle kontrol et-, etmeliyiz. Eğer hamurumuzun kıvamı çok cıvıksa biraz daha bulgur ekleyebiliriz. Ama sert bir kıvamdaysa da hafifçe su ekleyebilirsiniz kıvamı yakalayabilmek için. Kıvamı bu, bu şekilde olacak. Benim verdiğim ölçüler tam geldi. Şimdi ellerimi ıslatıyorum ve bir mandalina büyüklüğünde beze alıyorum. Salatalığımı da ıslatıyorum ve salatalığımla şekil vermeye başlıyorum. Elimle yardımcı oluyorum. İyice inceltip açmış olduğum hamurumun içine kıymalı harcımdan dolduruyorum ve yavaş yavaş elimle şeklini veriyorum. Elimi devamlı ıslatıyorum. Çok daha kolay şekil veriyorum. Bakın burada iyice dolduruyorum içimi. Tekrar yavaşça üzerini kapatıyorum. Hazırlamış olduğum içli köftelerimi Ramazan için derin dondurucuya hazırlıyorum. Bu şekilde yağlı kağıt sererek aralarına ve birbirlerine yapışmayacak şekilde yerleştiriyorum. Birbirine yapıştığı takdirde kırılıp çatlayabilir içli köftelerimiz. Dönen içli köftelerimi şimdi poşetleyebilirim. Bu şekilde yapışmayacak birbirine. Pişireceğim zaman istediğim kadar çıkartıp pişiriyorum. Çok pratik oluyor.
Kızdırmış olduğum sıvı yağımı içli köftelerimi atıyorum ve bir, bir buçuk dakika kadar kızarana kadar pişiriyorum. İçli köftelerim kızardı. Bunun için özel domates sosu da yapabilirsiniz. Domatesi sıvı yağda kavurup o da çok lezzetli oluyor. Ama bende bir sos vardı, tatlı bir sos. Çok yakışıyor içli köfteye, onu kullanıyorum. Limon eşliğinde. Sunum harika, lezzet harika. Mutlaka deneyeceğiniz bir tarif olsun. Şimdi haşlanmış şeklini göstereceğim. Kaynayan suyuma bir miktar tuz ekliyorum ve köftelerimi suyun içine atıyorum. Bu işlem iki üç dakika sürüyor. Haşlama biraz daha uzun. Bakın haşlanan içli köfteler hiçbir şekilde dağılmıyor. Çok güzel. Kıvamı harika. Ben haşlanmış şeklini daha çok seviyorum. Ama kızarmış olan da çok lezzetli. Ramazan için hazırlayabileceğiniz çok güzel bir tarif oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız abone olup bana destek olabilirsiniz. Yeni bildirimlerimi zil tuşuna bastığınızda görebileceksiniz. Yeni bir tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.